Hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, şu anda Teşvikiye Camii'ndeyiz. Türkiye'nin en önde gelen yapımcılarından Arif Keskiner Beyefendi'yi bugün e, sonsuzluğa uğurluyoruz sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz kendisi e, Türkiye'nin e, hatta dünya çapında izlenen filmlerin e, yapımcısıydı. E, sevgili arkadaşlar, Kapıcılar Kralı, Maden e, ve Selvi Boylum, Al Yazmalım gibi filmlerin yapımcısıydı. Buradan kendisine Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Ailesine, sevenlerine ve bütün e, sinema camiamıza başsağlığı ve sabırlar diyoruz. İşte sevgili arkadaşlar, biz de Şener Bozbey İstanbul Sesi olarak buraya gelen e, ünlü konuklarımızla röportajlar yapacağız ve cenaze törenini baştan sona sizler için çekeceğiz ve hemen işte cenaze töreni için ilerliyoruz.
Başucu ben daha yakın gördüm. Gel abi böyle. Gel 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 yavaş. Biz de burada. Bırak. Yavaş abi ara, bir dakika bir dakika bir dakika. Aradan çekil abi. Tamam yavaş yavaş. Biraz daha. Biraz daha. Tamam. Ruhu için Allah rızası için. El Fatiha.
Ee, Kadir Bey efendim merhabalar, başımız sağ olsun. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok kıymetli bir büyüğümüzü son suluyoruz. Efendim neler, neler söylemek istersiniz Kadir Bey? Tamam, çok teşekkürler. Başsağlığı ve sabırlar diyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Abi buyurun. Buyurun. Buradan geçin.
Alalım Abdurrahman abi. Abdurrahman abi gel. Bu tarafa. Abdurrahman abi gel. Işık Öğütçü. Orhan Kemal'in oğlu. Gel gel abicim.
Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz öğle namazımızı ve akabinde kılacağımız cenaze namazlarını şimdiden kabul ve karin eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatül mevt. Sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Kıymetli hazirun, okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak mealen şöyle buyuruyor. Her nefis, her canlı ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Ahir ömürlerini tamamlayıp aramızdan ayrılan iki değerli büyüğümüzü uğurluyoruz bugün. Sanatçı, yazar, film yapımcısı, kıymetli büyüğümüz Arif Keskiner Beyefendi ve merhume Aydan Sarı hanımefendi büyüğümüze, her ikisine de Rabbim gani gani rahmet eylesin. Çıkmış oldukları ahiret yolculuklarını Rabbim haklarında hayırlı eylesin. Kabirlerini pürnur, makamlarını cennet eylesin. Derecelerini âli, menzillerini mübarek eylesin. Rabbim seyyiatlarını hasenata tebdil eylesin. Geride bırakmış olduğu sanat camiası başta olmak üzere yakınlarına, sevenlerine, dostlarına, komşularına, akrabalarına, her ikisinin de Rabbim yakınlarına sabrı cemil, ecrü cezil ihsan eylesin. Sizler kendilerini hali hayatlarında, kemali sıhhatlerinde tanıyanları olarak İyi birer kul, iyi birer insan, iyi birer komşu, Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Kendilerine dünyevi ve uhrevi, maddi ve manevi, ahirete müteallik tüm haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Lütfen helal edin. Helal olsun. Canı gönülden tekrar helal edin. Rabbim yapmış olduğunuz hüsnü şehadetlerinizi ve helalliklerinizi dergâh hizmetinde kabul eylesin. Tanıyanları bilenleri olarak buralara kadar geldiniz. Her iki aile adına da hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Cenaze namazına geçmeden önce saf düzenlerimize dikkat edelim efendim. Parmak ucundan bakarak hiza alalım. Cenaze namazı malumunuz farz-ı kifayi bir namaz olup dört tekbirle eda edilen bir namazdır. İlk tekbirden sonra Sübhaneke duasını ve Celle Senâ ile birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenazeye mahsus duayı, bilmeyenler Fatiha suresini dua mahiyetinde okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam veriyoruz. Hep birlikte niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit ve meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için Allah rızası için El Fatiha. Kıymetli hazirun, ilk önce Aydan Sarı hanımefendinin cenazesini alıyoruz. Ortayı bir açalım efendim. Ağlamış dede mezarına defnedilecek. Evet, ilk araç Aydan Hanım'ın aracı. Ortayı bir açalım. Ortayı açalım kıymetli hazirun.
Cahit abi efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün tabii çok kıymetli bir abimizi son soruyoruz. E, neler söylemek istersiniz abi? Sizin için de e, çok önemli, kıymetli bir insandı.
Mutlaka, mutlaka.
Selvi Boylum Al Yazmalım filminde tabii. Değil mi?
Yok, sadece o değil, o değil abi. İnsan olarak e, yani iyi ki tanıdım. İyi ki yollarımız kesişti işte zamanında.
Evet.
Ama o zaman ilk tanıştığım zaman ben tanımıyormuşum. Zaman içinde onu tanıdım. Yani Arif abinin sinemacılığını bırak kenara. E, ya orası da öyle yani, ben, o kadar güzel dostları var ki, öyle o kadar güzel çevresi var ki ben hep e, imrendim ona.
İnsan yönünde çok kuvvetli bir insan değil mi abi? Evet.
Yani e, öyle bir zenginliği vardı. E, beni de kabul ettiyse ben de onlardan bir tanesi, beni de çok severdi. Ben de onu çok severdim.
Evet.
Ama e, Arif abinin bilinmeyen yönü şiirler ve türküler. Bunu çoğu insan bilmez. E, böyle bir deryadır.
Bilmez hep onun sinema yönünü bilir ama sizin dediğiniz yönünü bilmez tabii ki. Onu da açıklamanız çok kıymetli bizim için.
E, tabii tabii tabii. Yani biz onları yaşadık, yaşadık ve de bir de en önemli tarafı e, yönü dostlarına korkunç sahip çıkardı.
Çok önemli. Günümüzde çok öne kalmayan meziyetlerden birisi değil mi abi?
E, evet, maalesef, maalesef, maalesef ama e, o işte e, gönlü çok zengin gitti.
Bugün de cenaze törenine emin olun bu katılımdan dolayı onun zenginliğini görüyoruz. Sizin gibi çok kıymetli, değerli büyüklerimizin de böyle gelmesi hem Türk toplumu adına da çok önemli. Abi çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Mekanı, mekanı cennet olsun.
Amin, amin. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
Böyle alalım cenazemizi.
Kubat Bey efendim merhabalar. Merhabalar Kubat Bey, başınız sağ olsun. Efendim İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok kıymetli bir büyüğümüzün sonsuzluğu oluyoruz Arif Bey. Neler söylemek istersin efendim?
Çok üzgünüz. Ee, şu anda konuşmaya bile müsait değilim. Yeni geldiğim için çok teşekkür ederim.
Eyvallah, eyvallah. Rica ederim. Başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.
Hepimizin başı sağ olsun.
Hepimizin hayata bakışını değiştirdi. İyi ki hayatımıza girdi de böyle bir insanla uzun bir yol yürüdük. Nur içinde yatsın.
Menderes Bey efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok kıymetli bir dostunuzu, Arif abimizi sonsuzluğu uğurluyoruz. Neler söylemek istersiniz abi?
Tamam, asla unutmayacağımız bir abimizdi. Çok güzel günler yaşadık. Güzel şeyler yaptı. O bizim dev yürekli, iyi bir devrimci abimizdi. İdealinden hiç geri adım atmadı. Her zaman en yükseklerde yürüdü ve biz de onu yüreğimizde saklayacağız yani.
Abi sinemanın yanında bir de insani olarak çok kıymetli erdemlere sahipti değil mi?
Çok güzel.
Menderes abi.
İyi bir yazardı, iyi insandı, doğru adamdı. Yalan yok, riya yok. Arkadaşını adam gibi severdi sevdiklerini. Sevmediğini de sevmezdi.
Net bir insandı, mertti.
Mertti, mertti, doğruydu.
Evet. Tam Anadolu bir insanıydı.
Ama evet, tam iyi yürekli bir adamdı.
Evet.
Vicdanlıydı. Nur içinde yatsın.
Efendim çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Başsağlığı ve sabırlar diyor. Sağ olun, var olun. Rutkay Bey efendim merhabalar. Başımız sağ olsun. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok kıymetli bir abimizi, büyüğümüzü son sulu uğurluyoruz. Arif Bey'e neler söylemek istersiniz? İstanbul Sesi efendim YouTube'dan. Ee,
Bir cümleyle bir tarih kapanmıştır.
evet bu kadar diyorsunuz.
O kadar.
Başsağlığı ve sabırlar diyor. Sağ olun, var olun.
Sağ olun hepimize, sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Filmleri hepimizin hafızasında. Söyleyeceğim. Hepimizin.
Ee, Gürsel Bey efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok önemli bir sinema insanı son sulu uğurluyoruz. Arif abimize neler söylemek istersiniz efendim?
Biraz önce de ifade ettim. Arif abiyle ilgili söylenecek çok şeyler var. Yani sadece sinemacı, yapımcı değil, aynı zamanda işletmeci, aynı zamanda gazeteci. Gerçekten çok yönlü bir kişiliği olan çok.
İnsan, efendim özür dilerim. İnsanın yönünde çok kuvvetli bir insan değil mi? İnsanlara böyle sarıp sarmalayan bir insandı.
Kesinlikle bir babacan tavrı vardı.
Vardı. Evet.
Evet, babacan tavrı vardı. Ee, en son iki bin on dokuz yılında sinema yasası konusunda e, çok mücadele etti ve e, biz de işte Bir siyasetçi vekil olarak katkı sunmaya çalıştım.
Evet.
İyi ki Arif abiyi tanımışız.
İyi ki.
Evet. E,
Bugün de zaten efendim cenaze töreni çok kalabalık. Onun insani yönü de ortaya koyuyor. Çok önemli.
kalabalık ve e, dikkat ederseniz e, çok nitelikli bir e, kalabalık var.
Kalabalık var ve toplumun her kesiminden de insanlarımız e, onu son yolculuğu uğurlarken sarıp sarmadılar.
Evet.
Sizler de geldiniz. Çok kıymetli sizlerin burada olması. Çok sağ olun, var olun.
Sevenlerine sabır diliyorum.
Amin.
Başsağlığı diliyorum. Ee, Arif abi yolun açık olsun, ışıklar içinde olsun.
Işıklar içinde uyusun inşallah. İnşallah. Sağ olun.
Yolun cennet olsun.
Amin. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun efendim. Arkadaşlar işte Arif Bey'in e, cenaze töreni Almanya'dan gelen, Düsseldorf'tan gelen iki hanımefendi arkadaşımız var yanımıza. Kızlar merhabalar, yanımıza hoş geldiniz. İsim nedir?
Gülnur.
Gülnur sizin?
Sibel.
Sibel, memnun oldum. E, bugün tabii e, Selvi Boylum Al Yazmalım gibi Türkiye'nin ve dünyanın e, dünyanın dört bir yanında böyle sevilen bir filmin yapımcısını sonsuzluğu oluyoruz. Arif Keskiner Beyefendi. Neler söylemek istersiniz? Sizden başlayalım böyle.
Ee, biz Arif Bey'i e, Selvi Boylum Al Yazmalım filminden biliyoruz. Severdik kendisini. Bugün uğurlamaya geldik.
Uğurlamaya geldiniz. Almanya'da neresi Almanya'nın?
Düsseldorf'ta.
Düsseldorf'tan. Sizi tanıyan herkese sevgiler, selamlar olsun. Siz neler söylemek istersiniz bugün?
Ben de tüm ailesine, eşlerine, dostlarına başsağlığı.
Başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Sizler gibi kıymetli insanlarımıza ta Almanya'dan çıkıp cenaze töreninize geldiğiniz için. Sizi Almanya'dan ve Türkiye'nin dört bir yanında tanıyan herkese sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar işte cenaze törenindeki izlenim, izlenimlerimiz devam ediyor.
Benim bildiğim bir on üç diye biliyorum. Önce olabilir.
Tamam oğlum, tamam, niye çıkıyorsun?
Beylerbeyi'ne yürüyerek gittim Üsküdar'a.
İyiyim ya.
yirmi yirmi beş kişi.
Orada mı?
Organizasyon yapmayı bilmiyorlar.
Helal.
Sen kaçta geçiyorsun? Ben şimdi defnedip oraya eve. Araba orada, evde zaten. Tamam. Şurada kayboldu. Araba nerede? Ha, ha, tamam.
Şurada.
Şeyde arka tarafta cenaze aracının çıktığı taraftan değil.
Arif Keskiner Beyefendi büyüğümüzün cenazesi Demirciköy mezarına defnedilecek.
İki tane araç kapının önünde
Evet, iki tane otobüs caminin önünde bekliyor. Ortaya açalım efendim. Evet, yavaş yavaş alabiliriz. Buyurun. Evet. Ortayı açıyoruz.
Gel tut bakalım. Gel.
Ortayı açalım, cenaze geliyor.